Merhaba arkadaşlar, bugün yine Iceman hesabında bir gameplay yapacağız. Yalnız gameplay'e geçmeden önce biliyorsunuz en son bir yine Titan silahı çekilişi yapacağımızı duyurmuştuk, Striker. Onun kazananlarını hep birlikte belirleyelim. Ondan sonra gameplay'e geçelim. Şuradan hemen size duyurusunu yaptığım videonun linkini alıyorum. Burayı kopyalayalım. Hemen şuraya CTRL V dedik, yapıştırdık. Filtreleri uygula ve yorumları alalım. Bu defa çok fazla, gerçi daha önceki Titan silahında da çok fazla talep olmamıştı. Demek ki Titanlar çok fazla ilgi çekmiyor. Evet, 249 kişi katılmış ve hızlı bir şekilde şuradan not defterimizi de açalım yanımıza. Mustafa Arslan. Herkese bol şans demiş. Mustafa hayırlı olsun, bu sefer şans senden yana. Evet, şöyle Mustafa'nın ID numarasını yapıştırdık. Ve ikinci kazanan arkadaş şöyle yapalım. Evet, Emre Durmaz. Adamsın reis ya. Bir kere de çıksa bana çok mutlu olacağım ama çıkmıyor. Evet, çıktı Emre. Mustafa diyecektim. Emre. Evet, şöyle Emre'nin kimliğini de kopyalayalım. Ve üçüncü kazanan arkadaş bakalım kim olacak? Evet, 2'de 2 bizden oldu. Zeynep Kırımfıl. Kırımfıl mı? Krimfil. Yanlış okuyorsam kusura bakma. Evet. 3'te 3 yaptık. 3'te 3 Türkiye gidiyor. Evet, şuradan Zeynep'i de yapıştırdık. Ve dördüncü kazanan arkadaş bakalım. Satinder. Evet, şöyle bunu da kopyaladık. Ve son kazanan arkadaş bakalım kim olacak? Rija. Evet, en azından 3 tane Türk arkadaşımıza çıktı. Sonra demeyin bize niye vermiyorsun. Evet arkadaşlar, tamamen programa bırakıyorum. Çünkü haksızlık yapmak istemiyorum. O zaman gameplay'e let's go. Şöyle takıma bir bakalım. Yani pek bir umut vaat etmiyor ama en azından bir tane bordo berelimiz var. O bize yeter. Hadi bakayım. Yalnız şu adam biraz sıkıntı. Tımtıs tımtıs yapıştıracak şimdi bize. Bakar mısın ya? Bakar mısın? Çılgın. Çılgınlara bakar mısın ya? Yalnız oğlum. Gel la buraya pezevenk. Öyle vur kaç var mı lan? Aga be! Oğlum bütün takım benim etrafıma mı yığıldı ya? Bütün takım benim etrafıma mı yığıldı? Bütün rakip takım benim etrafıma yığılmış abi.
O fenere de mi ben gireceğim? Oraya da mı ben öleceğim kankam? He? Beleş feneri ebem de alır lan. Babaanneme bıraksam babaannem de alır oğlum o feneri. Bak ya beleş feneri alıyorlar abi sadece. Yaptıkları tek şey bu. Üf ne güzel uçuyorsun sen kral. Yalnız şu fırıldağı almamız lazım. O sıkıntı abi. O var ya bizim takımın içinden geçer. Biz de onun içinden geçeriz. Ne olmuş ki? Bak ya. Bak bak o adamın arkasından TP atacak fırıldak. Ne oluyor lan? He? Arkadan mı? He? Ne oldu lan? Şerefsiz. Ya buraya ya. Kaçmak yok. İlk robotu fena harcadık. Orada zarardayız. Onun acısını çıkartmak lazım. Onu Fafnir Reis'le yapacağız. Gel buraya fırıldak. Ah, lastını aldık, çok iyi. Şuradan var ya kalkana bir hasar alırsak. Senin Allah cezanı vermesin lan. Lan senin Allah cezanı vermesin lan. Hadi bakayım aslan parçası. Demek ki kalkana iyi hasar almışız ha. He, ne oldu lan? He, ne oldu ne oldu? Gel buraya ya. Şekildin yani. Hadi bakayım aslan. Bu ne?
Dur, onun kalkanıyla yormayalım kendimizi. Yere git lan. Yalnız bu robota bir tane şu kill shot mı? Ne o? Bir tane şey var. Mikroçip var. Ondan lazım. Kill aldığın zaman %18 sağlık artışı veriyor. Bence o çipler gayet iş yapar bunda. Ne oldu lan? He, gel buraya gel. Fırıldak. Hadi bakayım. Şuradan titanları gelecek galiba. O titanlara benim hazırlık yapmam lazım. Ah. Açıla o yeteneğini. Aha açtı. Siz benim şelime yanlış yaptınız oğlum. Gel la buraya. Hadi yürü git. Feneri hiç almayacağım bile. Gel buraya. Gel buraya çocuk adam. Anam şuradan biz. Aha. Üf. Oha. Ne yapıyorsun Fafnir Reis? Fafnir çıldırdı. Benim için iyi oldu kral. Hadi bakayım. Hadi bakayım reis. Ananı avradını. Hayır hayır, onun yakınına girmemek lazım. Yapma hayır Arthur, Arthur yapma. Hayır Arthur. Ah. Aga be. Ama var ya çok deli iş yaptık ha. Fafnir'le adamları isyan ettirdik lan. Gel la buraya. Fafnir'i mikroçiplediğin zaman bütün hani full artı full yaptığın zaman Nitro'dan tut işte diğer savunma çiplerine kadar yaptığın zaman efsane bir şey oluyor yani. Gel la buraya Arthur bebesi. Yalnız şu üstümüzdeki Hawk bize biraz sıkıntı aga be. Bak birazdan yine kalkacak o fırıldak. Aa tamam. Kral sen burada kal, gelme gelme. Vallahi kral bu 100 metredense 300 metreden daha iyi vuruyor. <laughs> Bırakın geçsin, tutmayın küçük enişteyi. Hadi bakayım.
Ya hadi. Hadi hadi. Anca hızımı kesersin. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun şerefsiz? Aga şuradan var ya ortalarına dalmak istiyorum. Aha. Ya şerefsiz, sen benim hasarımı kırarsan ben de senin her şeyini kırarım. Aga be. Gel la buraya. Hain herif seni. Lan oğlum ne oldu? <laughs> Mouse kafayı yedi. Son anda var ya mouse bile dayanamadı artık. Dön dön dön. Yalnız var ya sağlam dövdük adamları ha. Üf. Sen de 7 milyon. Yuvarlak hesap 7 milyon de yani. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.